Süreyya Operası'ndan konuya başlamamın nedeni biliyorsunuz Özgür Özel, Pervin Çakar'ın elini öptü. Türkiye onu konuşmaya başladı. Ama orada bir kadın sanatçı, bir sahneye sanat eseri koyulmuş ve onu takdir ediyor. Nedeni ne? Irkı, kökeni yine ayrı bir tartışma. Onun üzerinden biz de mesela şunu sorduk. Bir H D P C H P flörtü müdür, değil midir? Olabilir, yan yana gelmişlerdir. Bir mesaj verirsiniz ya da bir kelime söylersiniz. O bile pozitif algılanabilir. Ayrı mesele ama esas en somut çıkışı bugün H D P Grup Başkan Vekili Meral Danış Beştaş'tan duyduk. Evet, AK Parti ile görüşmeler yapıyoruz dedi ama orada nüans var. Şöyle söyleyeyim cümlelerini. Hiçbir partiyle seçimlere ilişkin bir ittifakımız da görüşmemiz de bulunmuyor ama AK Parti iktidar partisi olduğu ve yürütmeyi elinde bulundurduğu için zaman zaman görüşmeler yapıyoruz. Örneğin bir merkezi bir altyapı veya yol meselesiyle ilgili Ulaştırma Bakanlığı'yla görüşmelerde pek tabii bulunuyoruz. Sağlık Bakanlığı'yla ilgili tabii ki görüşmeler yapıyoruz. Kamuoyunda sözü geçen görüşmede Adalet Bakanlığı'yla yapılan görüşmedir ve hasta mahpuslara ilişkin bir görüşme yapılmıştır dedi Meral Danış Beştaş. Yani bir anlamda görüşmeleri doğrulamış oldu. O iddialar yanlış değilmiş ama iddiaların kapsamını açtı. Görüşmeler bildiğiniz tarzdan görüşmeler <laughs> değil dedi. Ne diyorsunuz?
Ya gerçekten e, böyle yandaş basını bir okuyorsun. A K P heyeti ile e, H D P bir araya geldi. H D P'lerle görüştüler. Bir, ya abi bakıyorsun ya açıklama yapıyor H D P, hiç kimse ciddiye almıyor. Ya kadının gerçekten açıklaması çok net. Ad, bu bahsi geçen konu der ki Adalet Bakanlığı'yla ve isim de veriyor. Açık açık bunu söylüyor. Diyor ki Pervin Buldan'la Sırrı Süreyya Önder hasta mahpuslara ilişkin bir görüşme yaptı. Saklamıyorlar yani.
Hı hı.
Pervin Buldan'la Sırrı Süreyya Önder Adalet Bakanı ile görüştü. Bu görüşme hasta mahpuslara ilişkindi. Bir hafta sonra da bakanla konuşmuşlar. Bakan bir şeyler istemiş. Bir de cevap verecek bunlara. Ben ve Saruhan Oluç görüştük diyor. Yani iki defa görüşmüşler ama görüştükleri kişi Adalet Bakanı. Önce Pervin Buldan'la süresi, Sırrı Süreyya Önder gitmiş.
Hı hı.
Daha sonra e, Meral Danış Beştaş'la Saruhan Oluç gitmiş. Görüşmüşler. Saklamıyorlar, söylüyorlar. Fakat bu dışarıya bir yansıyor. Sanki Recep Tayyip Erdoğan'ın e, bu konulardaki görüştüreceği, parti adına görüşme yapacak kişi Adalet Bakanı Tunç.
Bunlar da heyetler halinde gittiler. Tunç'ta ittifakları görüştüler. Anayasa değişikliğini görüştüler. Yerel seçimleri görüştüler. İşbirliğini görüştüler. İşte H D P'yi sevmeyenler öyle bir türetiyorlar ki bir kısmı karşı cephede yer alanlar,
İşte opera fotoğrafından türetmeleri gibi yani.
tabii bir kısmı karşı cephede yer alanlar e, H D P'yi zaten sevmiyorlar.
Aynı.
A K P ile vuruşturarak e, kırmak istiyorlar. Bir kısmı bu taraftan e, H D P'yi yanına çekmek isteyip işte onlarla olmaz diyenler. Çok ilginç. Tabii bu neden oldu? Bu şundan oldu. Ee, Pervin Buldan'la Özgür Özel operada buluştu ya. Hemen Pervin Buldan. Aa, bu Pervin Buldan kötü biri. Niye kötü biri? Çünkü bu A K P ile de görüşüyor. Abi yani orada bir arada olmaların, bu kadın şöyle böyle ayrı mesele. Bir sanatçının, kadının yaptığı açıklama var. Ben siyaset üstüyüm. Beni siyasete bulaştırmayın. Buraya diyor her partiden insan geldi. Bana diyor İtalyan, İtalya'da da diyor her partiden insanlar gelir.
E, Kral Charles'la hep söylüyorum ama Camilla da izlemiş.
Evet söylüyor. Evet. Evet. Yani kadının söylediği, ben diyor operacıyım, sanatçıyım. Beni hiç ilgilendirmez. O Hakan'ın ilgisini çekiyor. <laughs> Evet.
Kim? Camilla mı?
Yani
Şimdi The Crown'un yeni sezonu geldi de Netflix'te yeri gelmişken <laughs> orada da bol bol iş, işliyorlar.
ha, hayır.
Hakan Bey belki onu hatırlamıştır.
Hakan e, kadının sesine, sanatına değil, biraz da tipine baktı. E, aramızda bir konuşmada geçti. Onu e, aramızda kalsın.
Peki.
E, Özgür abi bak, sanatçının eli öpülür. Yaşa falan bakılmaz. Öyle midir? Hele bu operada şurada burada olan sanatçıların
Bir hanımefendinin eli de öpülür aynı şekilde bir referans.
e, tabii ya, evet ya, bu yapılan bir şeydir.
Reverans. Neden ona?
E, Kürt sanatçının elini öptü. E, Türk sanatçı olsa aynen Twitter'da bunları yazdılar. Dediler ki bir Türk, güzel bir Türk sanatçının elini öpse böyle diyecek miydiniz? Ya Kürt olmasından linç ediliyor. Sanatına bakılmıyor. Bu insanı üzen bir şey. Bunlar İtalyan, İtalya'da sanatçı olan biri ya, İtalya'da sahnelere çıkan biri. Artı bir şey daha söyleyeyim. Adım gibi eminim ben. Pervin Buldan'la Özgür Özel randevulaşarak oraya gitmemiştir. Çok büyük bir tesadüftür bu ya. Sonra senin belediye başkanlığını kazanan, sen C H P'nin belediyenin sahnesine belediye başkanı davet etmiş. Sen de gitmişsin. Ne var bunda? Yani ben bir türlü aklım ermiyor. Buradan da yola çıkarak ha Pervin Buldan oradaydı. Özgür Özel de oradaydı. Bu e, H D P'liler de A K P'lilerle görüşüyor. Kadın açıklıyor ya. İsim veriyor, saklamıyor. Tunç'la şu ikisi görüştü. Bir hafta sonra da biz gittik görüştük.
Evet.